Evet, bu şekilde bitti. Üstüne böyle çok az bir şey toz biber ekliyorum. Pul biberi daha doğrusu. Gayet de güzel oldu. Afiyet olsun. Böyle yumurtayla kızarmış ekmek ve sarımsaklı yoğurt. Bununla şimdi çok güzel bir yemek yapacağım. Önce tereyağımızı eritelim. Daha sonra yumurtalarımızı ekleyelim. Tuzunu içine eklemiştim arkadaşlar. Şöyle fazla karıştırmadan yumurtalarımızı pişirelim. Fazla karıştırmayacağız. Evet, yumurtalarımızı gördüğünüz gibi çok karıştırmadan pişirdik. Fazla pişirmeyin. Bu şekilde iyidir. Sonra burada kızartmış olduğumuz ekmeğini üstüne ve sarımsaklı yoğurdumuzu gezdirelim. Sonra gördüğünüz gibi yumurtalarımızı alıp ve harcımızın üstüne dökelim. En kolayından bir yemek işte. Kolay gelsin. Yapanlara da kolay gelsin. Afiyet olsun. Arkadaşlar bugün hep beraber bir sağlık için bugünlerde biraz üşütmüşüm. Bir çay yapmak istiyorum. Bitki çayı burada. Gördüğünüz gibi papatyanın böyle çiçeklerinden sadece tohumları eczaneden aldım. Bakın burada şöyle göstereyim ışıktan dolayı. Zencefil. Evet, kurutulmuş hali ve öğütülmüş. Onu kullanacağım. Daha sonra burada olan bal var. Önce böyle bir süzgece çayımızı koyalım. Çayımız bu şekilde. İnanın bu çayı denemenizi tavsiye ederim. Biraz daha dolduralım ki biraz içinde suyu kalsın. Bakın hemen gördüğünüz gibi Evet, bu şekilde en az bir 5 dakika çayın dinlenmesi lazım. Daha sonra burada gördüğünüz, şöyle yapayım, burada ışık var. Evet, zencefili ekleyeceğim, biraz tozunu. Çok az bir şey, sonra şöyle bir tatlı kaşığı bal koyacağım ve bu şekilde tüketeceğiz inşallah. Sizlere de fikir olmuş olur. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Çayımız gördüğünüz gibi güzelce dinlendi arkadaşlar. 5 dakika oldu. Çayımızı bu şekilde alalım. Daha sonra burada hazırladığım gördüğünüz gibi çok az bir zencefil ekliyorum. Daha sonra şuradan böyle bir tatlı kaşığı, bir saniye damlıyor çünkü. Ay, şey yapamadım. Evet. Daha sonra balımızı da ekleyelim ve karıştıralım. Evet. Bu şekilde bitirdik. Yapacak olanlara afiyet olsun. Herkese şifa olsun. Sizinle de paylaşmak istedim. Bayağı bir insanın boğazını yumuşatıyor. Papatya çayı biliyorsunuz zaten iltihabı da giderir. Zencefil desem aynı şekilde bir yani medicin ilaç niyetine de içilebiliyor. Bal da aynı şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Selam, merhaba arkadaşlar, günaydınlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben böyle değişik, karışık bir kızartma yapıyorum. Bilmiyorum siz hiç denediniz mi havuçla? Kızartma hiç denediniz. Deneyin, gerçekten çok değişik bir tadı var. Bu arada ben burada patates ve patlıcanları yaptım. Size de böyle göstermek istiyorum. Bakın. Evet, patatesleri de böyle kabukla yapın arkadaşlar. Bunlar baby patatesleri, böyle çok taze. Çok az bir sıvı yağda gördüğünüz gibi bakın. Tabi ocağı da mahvettik. <laughs> Hep kirlendi. Ama inanın güzel oldu. Değil mi? İki taneymiş böyle. Bilemedim. Neyse. Hadi size de hayırlı bir gün diliyorum. Size böyle bir selam vermek için. Görüşmek üzere. Yapacak olanlara kolay gelsin.
Bakın bu şekilde yaptık. İsterseniz ketçapla, isterseniz sarımsaklı yoğurtla tüketebilirsiniz. Evet, diğer yandan gördüğünüz gibi hala böyle çok az bir yağda kızartıyorum. Çok yağlı olmasına gerek yok. Evet, bu şekilde devam edeyim arkadaşlar.